Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript derslerimize JSON bölümüne bir giriş yapacağız. Temel seviyede JSON ne işimize yarıyor bundan bahsedeceğim. Çok detaylı bir konu olmayacak. Daha doğrusu çok detayına girmeyeceğiz. Temel seviyede olacak çünkü bunun hakkında bir temel, daha doğrusu daha farklı bir eğitim seti hazırlamayı düşünüyorum. Ama bu konuda giriş yapmamız gerekiyor. Öncelikle JSON nedir arkadaşlar, ondan bahsetmek istiyorum. JSON bir format dönüştürme, JavaScript Object Notation, yani JavaScript nesne formatı olarak dönüştürme formatı olarak kullanabileceğimiz bir şey. XML'in alternatifi XML'den daha hafif ve daha hızlı çalıştığı söyleniyor. Başka sitelerden veya başka bir yerden veri çekmek için kullanabileceğimiz bir şey. Mesela örnek veriyorum, JavaScript'te veya da işte PHP ile yazdığınız bir veriyi bir bilgisayarda masa üstünde kullanmak istiyorsunuz. Bu PHP ve C Sharp'ın haberleşmesi için kullanabileceğiniz bir veri formatı. Yani bunların her dilin kendine ait bunu işleme metodu var. Bu şekilde kullanılıyor. XML'in alternatifi olarak kullanılıyor. Tabii XML'den biraz daha hızlı olduğu söyleniyor. Temel mantığı aslında çok basit. Bizim JavaScript'te nesne oluşturduğumuz gibi bir mantığı var. Zaten burada da örneği mevcut. Şu şekilde nesne oluşturur gibi oluşturuyorsunuz ama içerisine istediğiniz her şeyi ekleyebiliyorsunuz. Aynı zaten nesne de bunu ekleyebiliyorsunuz. Kullanım, daha doğrusu oluşturma mantığı, şu süslü parantezleri en başında oluşturuyorsunuz ve ondan sonra istediğiniz her şeyi yazabiliyorsunuz. Bunun içerisine ekleyebiliyorsunuz. Böyle gidiyor. Bizim konumuz nasıl olacak? Girişinden bahsedeceğiz. Zaten bu ders girişti. Sintaks, yazım mantığından bahsedeceğiz. Diğer kullanabilen veri türlerinden bahsedeceğiz. Oluşturma mantığından bahsedeceğiz. Bu şekilde çok dediğim gibi detaylı bir bölüm olmayacak. Ama nasıl çalıştığı hakkında da bir bilgi sahibi olmamız gereken bir bölüm. Çünkü diğer dillerde bunun çağırma mantığı falan var. jQuery'de daha kısa yöntemler olduğu için ve biz şu an en azından benim eğitim setlerimde jQuery'yi bilmediğiniz varsayarak konuyu çok uzatmak istemiyorum. Yine dediğim gibi göstereceğimiz site de var. W3School adresinde burada diğer şeyler var. Bunları inceleyebilirsiniz. Başka sayfadan çekmek için Ajax ile alakalı olayları var. Ona da bir temel bir giriş yapıp dediğim gibi bu ikisini ayrı bir eğitim seti olarak düşünüyorum. Yani bunlara detaylı bir şekilde giriş yapacağınız bir eğitim seti olarak düşünüyorum. Ama şimdilik çok detaya girmeyeceğim. W3School adresinde örnekleri mevcut.
Developer Mozilla tarafında da yine örnekleri ve açıklama mevcut. Burada nasıl kullanıldığından falan bahsediyor. Bunları bu şekilde işliyor. Tutorials Point tarafında da yine bir eğitim seti mevcut. Burada gördüğünüz gibi diğer dillerde işlenme olayları mevcut. PHP'de, Perl'de, Python, Ruby, Java ve Ajax ile yine JavaScript'in bir metodu ile bunları kullanabiliyorsunuz. Tamamen aslında çok güzel bir şey. Bunu da göstermek istediğim bir konuydu. Kendi sitesinde de json.org bölümünde bu benim baktığım Türkçe olan sayfası. Bunun İngilizce versiyonları falan da var. Bu Türkçe bölümü burada çalışma mantığından bahsediyor. Nasıl oluştuğundan bahsediyor. En başta şu süslü parantez, arada bizim kodlarımız oluyor. İşte array'in oluşturma mantığı, diğer özellikler falan var. Bunların hepsini görebiliyorsunuz. Burada oluşturma mantığını bir çizim olarak göstermiş. Burada da diğer dillerle nasıl eşleşeceğinden bahsediyor. Gördüğünüz gibi yani birçok dilde bunu bu dosyayı bir defa oluşturup birçok dilde çağırıp kullanabiliyorsunuz. C#'daki fonksiyonları. Burada dediğim gibi C#'da da kendi fonksiyonu, her dilin kendi bir fonksiyonu var. Onlarla bu JSON dosyasını işliyor. O yüzden dediğim gibi her dilde farklı bir işlemden geçtiği için hepsine çok detaylı girmeyeceğiz. O yüzden dediğim gibi bunun için ayrı bir eğitim seti oluşturmayı düşünüyorum. O da ilerleyen zamanlarda olacak. Ama şimdilik temel bir seviyede giriş yapacağız. 1byte.com adresinde de Türkçe bir kaynak olarak göstermek istedim. Güzel de açıklaması falan var. Burada işlenmeden bahsetmiş. Bunları kendiniz inceleyebilirsiniz. Son olarak da bir JSON dönüştürme formatı var. Buradaki veriyi veya linki ekleyip burada dönüştürmesini sağlayabiliyorsunuz. Bunu da göstermiş olduk. Kısa bir giriş yapmak için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bir tane dosya oluşturuyorum ve benim dosyamın ismi mesela index.json olduğu zaman gördüğünüz gibi benim editörüm direkt otomatikman simgesini falan da ayarladı. Bu benim kullandığım eklenti sayesinde bu şekilde oluşuyor. JSON formatını oluşturma mantığı şu şekilde. Bizim süslü parantezlerimizi oluşturduk. Şu şekilde açıyoruz ve arasına şöyle bir mantıkta çalışıyor. Temel mantığından bahsediyorum. İlk olarak tırnaklar arasına Yazmak istediğiniz değer, mesela marka diye bir şey yazın, bir araba markasından bahsediyoruz ve tırnaklar arasında aynı nesne oluşturur gibi oluşturuyoruz ama herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Ne olsun? Mercedes olsun istiyorum. Bu bizim birinci verimiz. İkinci veriyi eklemek için yine aynı şekilde virgülden sonra mesela fiyatını yazmak istiyorum. Fiyat diyorum. 2 nokta üst üste koyduktan sonra tırnaklar arasına daha doğrusu rakamsal ifade olduğu için şu şekilde 15.000 TL yazdım. Tabi bu şekilde Mercedes bulmak da zor ama neyse. Bu şekilde gidiyor. Yani her veri eklemek istediğiniz zaman arkasına virgül ekliyorsunuz. Son veri eklediğiniz zaman arkasına virgül eklemeniz gerekmiyor. Virgül eklemeden bir şey eklemeye kalkarsanız benim editörüm hata veriyor. Sizin de bu şekilde olacaktır. Tabii kullandığınız editörün çalışma mantığına göre hata vermeyebilir. Yani bir sonraki ekleyeceğiniz veride bunu eklemeniz gerekiyor. Bu şekilde de çalışabilirsiniz veya da şöyle de çalışabilirsiniz. Mesela dizi elemanı oluşturmak istediğimi söylüyorum. Tırnaklar arasında mesela ya bir array oluşturmak istediğimi söylüyorum. İki nokta üst üste koyduktan sonra bütün program dillerinde olduğu gibi köşeli parantezimizi açtık. Tırnaklar arasında mesela bu dizide ne olabilir? Renk olabilir. Hemen sonrasına virgül koyuyorum. Ondan sonra örnek veriyorum. Beygir gücü olabilir. İşte şu şekilde yazalım. Beygir diyelim, hatta bu şekilde kalsın. Çok detaya gerek yok. Bundan sonra da mesela ne yazalım? Hızı. Şu şekilde hızını da yazdık. Yani mesela böyle bir verimiz var. Bundan sonra da yolumuza devam edebiliyoruz. Alt satıra geçtim. Yine değer diye bir şey oluşturdum. Mesela değerimiz ne? Buraya geldim. True dedim. Bu şekilde de oluşturuyor. Yani diğer verileri de kullanabiliyorsunuz. Son olarak da bir tane daha şöyle bir şey yapalım. Boş diye bir şey oluşturduk. İki nokta üst üste null dedikten sonra bunu da bitirmiş olduk. Yani diğer verileri de bu şekilde listeleyebiliyorsunuz. İsterseniz nesne yapısını, isterseniz dizi yapısını veya true ya da false oluşturabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir şey yapalım. Virgül koyduktan sonra bir tane de mesela tırnaklar arasına yine yazmamız gerekiyor. Nesne dedikten sonra iki nokta üst üste koyup süslü parantezini yeniden açıyoruz ve tırnaklar arasına yine mesela isim dedim. Şu şekilde virgül koyduktan sonra pardon isim dedim. İki nokta üst üste koyduktan sonra mesela Emre diyorum. Ve bir tane bu nesnemin kişi olabilir. Bunu ismini değiştirebilirsiniz. Yeniden başka bir şey eklemek istediğim zaman mesela yine aynı şekilde soy isim diyorum. İki nokta üst üste dedikten sonra yine tırnaklar arasına Sabuncu dedikten sonra bu şekilde bitirebilirsiniz. Bundan sonra bir şey eklemek isterseniz, mesela bu nesnenin dışına eklemek istediğiniz zaman bu nesneden sonrasına virgül koymanız gerekiyor. Alt satıra iniyorum. Bu sefer de ne diyelim, yaşı diyelim, yine iki nokta üst üste süslü parantezlerimizi açıp kapatıyorum. Pardon. İki nokta üst üste koyduktan sonra mesela 30 dedim. Bu şekilde istediğiniz kadar veri ekleyebilirsiniz. Kullanım mantığı bu şekilde. Yani temel JSON formatını bu şekilde oluşturuyoruz. Bunu oluşturduktan sonra bundan sonra istediğiniz yerde bunu kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış, bu dosyayı dışarıdan çekebilirsiniz. Bu giriş dersi olduğu için temel mantığından bahsetmek istedim. Bundan sonra JavaScript ile bunları nasıl işleyeceğimizden bahsedeceğim. Dediğim gibi çok detaylı bir bölüm olmayacak. Sadece kullanım mantığından bahsetmek istediğim bir bölüm olacak. JSON formatını bu şekilde oluşturuyoruz. Bir sonraki dersimizde JavaScript'te kullanımdan bahsedeceğim. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.